Hamdiciğim, şimdi senin sevdiğin görüntüler, ufak el çekimi, el kameralı görüntüler var. Şimdi isterseniz biraz gülelim sevgili izleyenler. <laughs> Hamdi gir şu görüntüler, hadi bakayım. Hop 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 hop, oh oh. Kalk lan sen de oyna, kalk bak. Yeni şekiller yapıyorum ha. Oh, bunları hep diskolardan meppolardan öğrendim ben ha. Oh oh, hop bidi hop bidi hop bidi hop bidi. Dur lan ben de oynayacağım. Hop bidi hop bidi hop bidi, oh oh oh. Şiki da lan lan. Lan Allah kahretsin ayağım kaydı.
Başın ağrırsa salla, yerinde kalk da fırla. İyileşmek istiyorsan bu numarada beni topla. Başın ağrırsa salla, yerinde kalk da fırla. İyileşmek istiyorsan bu numarada beni topla.
Ulan şu saçımı başımı da düzgün yapayım da akşam kulübe gideceğim ha. Kızlarla filan buluşacağım. Enseleri kabartayım da güzel olsun. Dur spreyleden dur bakalım. Oh yüzüme kaçtı lan. Amanın kör oldum. Kör oldum.
Ah yanıyor, yüreğim yanıyor bu delikanlıya. Ah yanıyor, yüreğim yanıyor şu
İkimiz bir fidanın güller açan. Lan Allah kahretsin, bu sabunu kim koydu la buraya? Huy! Lan kalça kemiğim kırık ha. Amanın bundan sonra yampirik yürüyeceğim. Yengeç gibi.
Buraları yıkılıyor benden.
Lan kaval kemiğini de delik deşik etmişler. En iyisi aşağı ineyim de bir kaçış olsun.
Yasla başını hadi degajeme doğru. Buraları yıkılıyor benden yıkılıyor.
Salak nasıl düştü değil mi la? Bak buna bastı bak. Gideyim de elimi yıkayayım. Gerçekten de insanın her türlü hali var sevgili seyirciler.